Hepinize merhaba arkadaşlar. P K X D Yusuf Mert kanalı abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi ben bir pet çekilişi yapmıştım. Şimdi çarktan peti kim kazanacağını seçeceğiz. Gördüğünüz gibi aranızdan. O kişi bana ulaşabilecek bilir mi? Bu arada. O zaman hızlıca yapıyorum. Diyorum kim geliyor? Kazanan Mert Uysal. Arkadaşlar Mert Uysal kazandı. Bana ulaşabilir mi? Arkadaşlar Mert Uysal bana ulaş. Çünkü Çünkü sana pet vereceğim. Haberin olsun arkadaşlar. Buna devamı Mert Uysal kazandı. Bir daha çevirelim. Ama Mert Uysal kazandı. Haberiniz olsun. Bu sefer iler çıktı ama Mert Uysal kazandı. Çünkü birinciyi seçiyoruz. Mert Uysal'a hayırlı uğurlu olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepinizi yazdım. Mert, Mert Uysal'a da istek yollayacağım zaten. İyi arkadaşlar, bay bay. Görüşürüz.